Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu gördüğünüz yere ineceğiz. Değil mi? Bak bana.
Hmm.
Bana bak.
Hmm.
Baksana lan.
Hmm. Hmm.
İniyoruz, tamam mı? Ölmek yok. Sende yavaş düşüş mü var? Atlamıyorsun, tamam mı? Neyse hadi başlayalım. Eşyalarımız gidiyordu. Dur bir dakika. İniş bulalım. Aha, en iyi iniş yeri burası. Evet, yavaş yavaş iniyoruz. Bu arada bunu seri yapmaya karar verdik. Ana, benim kılıcım yok. Evet, kendime taş kılıç aldım diyecektim. Bu ölmüş. Aha, orada yumurta. Ah, nereden çıktın sen? Düş. Düşmeden öldü zaten. Oğlum aşırı tehlikeli bir iş yapıyoruz. O creeper. Evet, buradan inilebilecek bir yer arıyorum. İş adamı arıyoruz efendim. Gel lan. Yar. Ah. Oho. Ben o deliği bulana kadar zaten.
Bebek zombi.
<laughs> İnşallah eşyalarımı almaz.
Ve ben buradaydım.
Bu delik değil. Heh, bu delik aradığım delik. Bu kimin deliği? Babamın deliği. Eşyalarım burada bir yerde. Heh, burada. Bu arada söylemiştim ki bu bir seri olacak. Yani işte tamam, hayatta kalmaya geçiyorum ben.
Beni de geçelim.
Sen aşağıda mısın?
Hı. Tamam da biz ne yapacağız ki burada şimdi, amacımız ne?
Aha. Şimdi 2 dakika olmuş. Görev.
Görevimiz
Arkadaşlar ufak bir aksilik yaşandı. Birisi beni arkadan vurdu. Şunlardan biri. Bakın tehlikeli demiştim. Yuh. 2 saattir dolanıyorum, bir yol bulamadım. Aa, şurada yol var. Oh. Tamam.
Zıpla.
Oraya zıplayabilir miyim? Zıplayamazsam... Dur bir dakika, benim bloğum var. Hile sayılmaz bu.
Aşağılara da koyayım mı biraz?
Koy. Ne koyarsan koy.
Ama komando atılabilirim.
Ha.
Atılabilirim.
Oo. Oo. Çıkmaz yola inmişim. Çıkmaz yola indim. Ne yapacağım ben?
Ya atıldım. Atıldım.
Neyse. Serinin ilk bölümünü burada bitirelim. Hadi görüşürüz. Pardon, yanlışlıkla videoyu durdurmuşum kapatacağıma. Görüşürüz. Pardon, yine durdurmuşum. Şimdi gerçekten kapatacağım. Görüşürüz.